Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Hırsız Polis oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. Videoya başlamadan önce bir kart aldım. Çok saf bir polisten. Şimdi hemen kanalizasyondan kaçacağız. Bu polis içeride kapan kurmuş. Allah, aha bir daha. Koşalım. Allah, piki piki piki. Allah ya Allah ya Allah Allah Allah. Ya kurtardık piki. Aha geliyorlar. Kaç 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 kaç. Piki piki piki. Hemen şuradan gidelim, arabamızı alalım. Çok iyi drift atmadık. Oo, şurada polis var. Aa, hemen şuradan alalım. Eğer arkadaşlar like ve abone olursanız bu serinin devamı gelecek. Lan arabayı çalmışlar. Hayırdır ya. Evden yürüyeceğiz. Abone olursanız, like atarsanız bu videoya serinin devamı gelecek ve seride para kazanarak yeni şeyler alacağız. Mesela burada 1 milyonluk araba alabiliriz. Şuradan hemen garaja gidip ustaya. Ha, ustada da haritada görürseniz bir kişi var. Aha. Beleş araba, beleş araba, beleş araba. Giremiyor mu? Hayda. Aha, gideceğiz. Arkadaşlar ben oyunun tadı olsun diye siz yokken önceden biraz oynamıştım. İçeride biri mi var? Oo, vay canına. Hadi çık. Çıksana. Çık. Çıksana ya. Neyse arkadan çıkayım. Tamam. Arabamızı değiştirdik. Şuradan Çarpıya basalım. Gitsene lan. Evet arkadaşlar, arabamız çok keyifli. Şimdi hemen bir yerlere gidelim. Bir bankaya gidelim. Bankadan alalım. Tren yetişemeyiz. Hemen yan tarafta müze var. Sonra da müzeye gideriz. Hemen kapı açık. Şöyle kapı kilidi açık. Aç. Yeah. Hemen şuradan şuraya alalım. Evet. Hemen şimdi aşağı inelim. Bu adam da her şeyi bizden aldı. Ah. Ah. 50 TL aldık. Lan. Hayda, kazık yedik. Hemen gidelim. Heh. Buradaydı değil mi? Unutmuşuz. Arabanın dolayı. Bu adam da her şeyi bizden alıyor. Bir tek bunu yoksa arabalar şurada bir yerde. Arabamızı da arkadaşlar çok güzel. Tamam. Paramızı aldık. Hemen şuradan uçup kaldıralım. Arabamız nerede lan? Heh, burada. Bin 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 bin. Arabamızı da binelim. Tamam, arabaya da bindik. Bakalım paralar hesaba yatmış mı? Evet, hemen bakalım. Yatmamış. Neden yatmamış acaba?
Sitede de biri geliyor. Duydunuz mu tren sesini? Şimdi o deli sürüyor. <laughs> Oo. Şu saatte girdiğimizde şansa bak her yer kırkız kaynıyor. Bizim ailede hırsızlık kırkız denir. Bence hırsız yerine kırkız daha iyi. Evet arkadaşlar, tekrar diyorum arkadaşlar. Eğer abone ve like gelirse hadi size sürpriz yapacaktım, söyleyeyim. Sırt jeti alacağız. Burayı da mı çalışıyorsun? Hadi buraya sayalım, sonra topluca gidelim. Oh, birkaç kişi daha geldi. Şurayı almış. Güncelleme geldi. Yeni güncellemeleri. Hemen aa. Aha, açtılar. Tamam, beleş. <laughs> Biz de beleşçilik yaptık. Hiç kapandı mı? Tamam. Aa, ah, ah. Ah. O arkadaşlar. Hayır, hayır ya. Olamaz. Biz bunu nasıl yaptık? Dur. Para hala kabul eder misin? Etmedi. Durun, belki şu an para gelmiştir. O. Üçkağıtçıya bak. Üçkağıtçıya. Her sana bir gününü gösterelim. Arkadaşlar siz hiç bak, ben hep hapishaneye düştüğümde dur, kapıya niye tırmanamıyoruz? Tırmanıp veya tırmanmayıp da şöyle, aha, kapı açılıp kaçalım. Evet. Şu kamerayı az bir şey yakınlaştıralım. Koşa koşa gidiyoruz. Bizi gören polis sandı. Şimdi kart gitti. O kadar silah, keskin nişancı, sniper gitti. Kaldık ortada. Ama adam da nasıl yaptıysa arkadan yapıştı. Nasılmış polis sandı. Hemen şuradan tekrar kanalizasyondan girelim.
Evet arkadaşlar, kanalizasyonda acaba bu sefer Piggy oldu mu? Piggy yok. Bakalım. Aa arkadaşlar. Olamaz. Buraya mavi ışık burada. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Tekrardan diyeyim. Eğer abone olursanız bu serinin ikinci görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.